Sayın Başkanım, Sayın Genel Sekreterim, Sayın Kurum Müdürlerim, Sayın Meclis Üyelerim, protokolümüzün değerli üyeleri, değerli katılımcı misafirlerimiz ve basın mensubunun güzide çalışanları. Çocuk Meclisimiz yılın ilk meclisi toplantısını anlamlı bir vurgu ile yapmaktadır. Meclisimiz kurulduğu günden bu yana çocuk gözüyle Düzce olarak çalışmalarını yürütmüştür. Ocak ayı gündemi Düzce Valiliği Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü, Çocuk Hakları Komitesi, Düzce Namık Kemal İlkokulu ve Çocuk Meclisi işbirliği ile oluşturulmuştur. Gündemi paylaşıyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, Düzce Çocuk Meclisi Başkanı Ömer Faruk Çalışkan'ın konuşması, Çocuk Hakları Komitesi ve Çocuk Hakları, Çocuk Meclisi ve Düzce Çocuklarından Filistin'e ve Dünya'ya mektup. Filistin'den gelerek Düzce Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü ve Düzce Belediyesi tarafından ev sahipliği yapılan Filistinli kardeşlerimiz ve aileleriyle tanışma. Çocuklarımız ve Çocuk Meclisimiz için Düzce'ye hoş geldiniz. Pasta kesimi, Filistin'de Çocuk Olmak fotoğraf sergisi ve gezisi. Sizleri Mustafa Kemal Atatürk'ün, aziz Türk büyüklerimizin ve tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı okumaya davet ediyorum.